İngiliz medyasının lokomotifi BBC, Türkiye'nin Turkey adını değiştirmek için Birleşmiş Milletler'e yapmaya hazırlandığı başvuruyu haberleştirdi. Haber başlığında "Güle güle Turkey, hoş geldin Türkiye" ifadesi kullanılırken, Türkiye'nin dünyada değişen imajından da bahsedildi. Türkiye, uluslararası alanda Turkey olarak tanınan adını Türkiye olarak yeniden markalaştırıyor. Ancak bu değişikliğin yalnızca bir fonetik telaffuzdan çok daha fazlasını temsil ettiği düşünülüyor, ifadesinin kullanıldığı haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğindeki Türkiye'nin, özellikle savunma sanayinde ve diziler aracılığıyla kültür, sanat alanında yurt içi ve yurt dışında attığı adımlar hatırlatıldı. Video haberde, Türkiye'ye ait resmi kurumların İngilizce yayın yapan sosyal medyalarında, sıklıkla Türkiye ifadesini kullanmaya başladığı belirtildi. Türkiye, Türkiye adının İngilizce metinlerde daha da yaygın şekilde kullanılması için harekete geçmişti. İhraç edilen ürünlerin üzere basılan "Made in Turkey" ibaresi değiştirilerek "Made in Türkiye" şekli verilmişti. Dışişleri Bakanlığı ise, web sitesinde değişikliğe giderek Turkey yerine Türkiye ifadesini kullanmaya başlamıştı. Aynı şekilde Anadolu Ajansı ve TRT World de İngilizce yayınlarında Turkey yerine Türkiye ifadesini kullanmaya başlamıştı. Turkey, İngilizce'de hindi anlamına geldiği için, zaman zaman sosyal medyada Türkiye düşmanları tarafından dalga geçmek için de kullanılıyordu.